Merhabalar, videoya hoş geldiniz. Bugün Escape from Tarkov'a sistemimizi nasıl en iyi şekilde optimize edebileceğimizi, donanımımızdan maksimum performansı nasıl sağlayabileceğimizi uygulamalı testlerle görüyor olacağız. Dilerseniz vakit kaybetmeden başlayalım. İyi seyirler. Evet, optimizasyon sürecimizi toplamda 3 ana ve 1 opsiyonel olmak üzere 4 adımda tamamlayacağız. İlk adımımız Windows ayarları olacak. Öncelikle başlat menüsünü açalım ve arama çubuğuna GPU yazalım. Gelen sonuçlar arasında grafik ayarlarına tıklayalım. Donanım hızlandırmalı GPU zamanlamasını açık konuma geldiğinden emin olalım. Alt kısımda yer alan grafik performans tercih bölümündeki göz at butonuna tıklayalım. Açılan pencerede oyunumuzun exe'sini tanımlamamız gerekiyor. Bu sebepten dolayı EFT'nin kurulu olduğu dizinden Escape from Tarkov exe dosyasını seçelim ve ekle butonuna basalım. Ben de ekli olduğu için ben iptale basıyorum. Artık sizde de bendeki gibi Escape from Tarkov exe alt kısımda gözüküyor olacak. Tanımladığınız bu exe'nin altındaki seçenekler butonuna basıp yüksek performans seçeneğini tıklayalım ve kaydete basıp kapatalım. Buradaki işlemimizi başarıyla tamamlamış olduk. Şimdi klavyemizden Ctrl Alt Delete tuşlarıyla ya da arama çubuğuna görev yöneticisi yazarak görev yöneticimizi başlatalım. Başlangıç sekmesine tıklayalım. Burada durumu etkinleştirildi gözüken uygulamaları kontrol edelim. Aralarında bizim isteğimiz dışında çalışmasının gereksiz olduğunu düşündüğümüz uygulamalara sağ tıklayarak durumunu devre dışı bırak konumuna getirelim. Benim sistemim için Skype, Cortana ve Steam başlangıçta çalışması gerekmeyen uygulamalar. Bu işlemle beraber sistemimizi açtığımızda gereksiz bellek kullanımını minimumda tutmuş olacağız. İşlemi tamamladıktan sonra bilgisayarımızı yeniden başlatalım ve Exe Launcher ayarlarıyla devam edelim. Oyunumuzun kurulu olduğu dizini açalım ve Escape from Tarkov Exe'ye sağ tıklayıp özelliklerine gidelim. Uyumluluk sekmesine tıklayalım. Tam ekran iyileştirmelerin devre dışı bırak seçeneğini tıklayalım ve yüksek DPI ayarları kutucuğuna tıklayalım. Açılan menüde yüksek DPI seçeneğini geçersiz kıl seçeneğini tıklayıp altındaki kısımda uygulama yazdığından emin olalım. Buradaki işlemlerimizi de tamamlamış olduk. Artık oyun launcher'ımızı açabiliriz. Evet, launcher'ımızı açtık. Sağ üstte ismimizin altında yer alan aşağı yönlü oka basalım ve açılan drop-down menüden Settings seçeneğini işaretleyelim. Burada yapmamız gereken tek işlem When I launch the game kısmında Exit the launcher completely seçeneğini işaretlemek. Böylece oyunumuz açıldığı zaman artık launcher'ımız arka planda çalışmayacak ve bellek kullanımına sebep olmayacak. Launcher ayarlarımız da burada tamamlandı. Artık oyunumuzu açabiliriz. Oyun içinde görüşmek üzere. Uzun bir bekleme sırası sonrasında oyunun ana menüsüne giriş yapabildik. Zaman kaybetmeden sağ alttaki çarklardan ayarlarımızı açalım ve ön ayarlarımızı tamamlayalım.
RAM'imiz eğer 8 GB altındaysa otomatik RAM Cleaner'ı kullanmanızı öneririm. Üstüne bellek boyutuna sahipseniz boşuna yük yaratacaksınız. Bu sebepten dolayı tikini kaldırın. Only Use Physical Core seçeneğinde ben tikli şekilde daha iyi performans sonuçları aldım. Fakat Reddit ve benzeri forumlarda işlemciye göre değiştiğini, kimi zaman tiksiz halinde daha yüksek performansa ulaşılabildiğini paylaşmışlar. Bu sebepten dolayı tikli ve tiksiz olarak oyun içinde deneyimlemenizi rica edeceğim. Deneyimledikten sonra kararınızı verebilir. Hangisine daha yüksek performans alıyorsanız o şekilde devam edebilirsiniz. FOV'a gelecek olursak, ne kadar yüksek bir FOV değeri kullanırsak o kadar geniş bir görüş açısına sahip oluruz ve bu da performansımızı olumsuz yönde etkiler. Fakat oyun içinde bize avantaj sağlar. Düşmanları daha hızlı görebiliriz. Daha geniş bir alana görüş sağladığımız için daha hızlı tespitte bulunabiliriz. Ben kişisel olarak 62 FOV tercih ediyorum. Bu biraz kişisel tercihe kalıyor. Bu sebepten ötürü farklı değerleri deneyerek kendinize en uygun gelen FOV değerini tercih edebilirsiniz. Sisteminiz gerçekten zayıf bir sistemse güvenmiyorsanız FOV'u minimumda tutmanızı öneririm. Böylece maksimum performans sağlayacaksınız. Ön ayarlarımızı bu noktada tamamladık. Grafik ayarlarımızı oyun içinde canlı olarak FPS artışını izleyerek hangi ayarın ne kadar etkilediğini görerek yapacağız. Offline bir raid açacağım. İçeride bütün ayarları tek tek test edeceğiz. Birlikte göreceğiz. Bize giriş yaptık. Customs map'ini açtım. Şu anda Fortress'ın karşısında kalan iskelet binadayım. İkinci katındayım. Geniş bir açı almak istedim. Daha çok binanın, objenin bulunduğu bir açıdan bakmak istedim ki performansı objektif değerlendirebilelim. FPS'im 46-47 bandında dolaşıyor. Ayarlara geçelim. Çözünürlüğü ben maksimumda kullanıyorum. 1080p monitörde oynuyorum. O sebepten dolayı 1080p'de bırakıyorum. Screen modumuz her zaman full screen kalmalı. Borderless kullanmamalıyız. Ufak bir performans kaybı yaratıyor bu noktada. 1-2 FPS de olsa oynuyor ki arka plana alt tab at gel yaparken bazen FPS buglanabiliyor. VSync'i ben bu noktada tikleyeceğim fakat ben arka planda Nvidia denetim masasından dikey senkronizasyonu off hale getiriyorum. Bu sebepten dolayı oyun içinde VSync aktif gibi gözükse de arka planda iptal ettiğim için FPS limitini kaldırmış oluyoruz. Oyunun bize verdiği imkanlar doğrultusunda en fazla 144 FPS'e kadar çıkartabiliyoruz oyunu. Bunu engellemek adına böyle bir trick kullanıyoruz açıkçası. Yani böyle bir yöntem geliştirilmiş durumda. Texture Quality ve Shadow Quality'ye şu anda girmeyeceğim. Bu ayarlarda oyunu kapatıp açmamız gerektiği için birazdan diğer ayarları tamamladıktan sonra oyunu kapatıp açıp sonuçlarını ve etkilerini inceleyeceğiz. Object LOD Quality'yi minimuma çekmemiz gerekiyor. Görsel olarak çok bir fark olmamasına rağmen performans olarak etkisi var. Şu anda oyun ekranına geldiğimde artık 48 FPS'leri görmeye başladım. 2-3 FPS artışım oldu şu ana kadar. Devam edelim.
Overall Visibility konusunda bu map'ten map'e değişen bir durum açıkçası. Bazı map'lerde uzaktaki objeleri bizim görmemize gerek kalmıyor. Fakat bazı map'lerde görmemiz gerekiyor. Örneğin Woods map'i için ben 2000 kullanıyorum. Ama Customs map'inde 1000 kullanmayı tercih ediyorum. Ya da fabrikada oynuyorsam, Factory'ye girdiysem Factory'de minimumda tutuyorum. 400 değerini kullanıyorum. Map'ten map'e değişiyor. Bununla alakalı bir listeyi de Discord'da yine görsel olarak paylaşacağım. Şu anda 49 FPS'i görmüş durumdayız. Yani 1 FPS'lik bir oynama daha stabil olarak 48 civarlarına geldik. 1-2 FPS'lik daha bir artışımız oldu. Bulunduğumuz bölgeden dolayı overall visibility çok etkilemedi ama devam edelim. Şimdi sırasıyla anti-aliasing, resampling ve HBAO'yu off konumlara getiriyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda 160 FPS civarlarına çıktık. Yaklaşık FPS'imiz 4 katına çıktı. En çok performans artışı yakaladığımız ayarlar bu üçü. Devam edelim. SSR Anisotropic Filtering özelliklerinde off konuma getiriyoruz. Nvidia Reflex Low Latency On and Boost kullanabilirsiniz ya da On kullanabilirsiniz. Ben ara ara değiştiriyorum açıkçası. Bu bize 1-2 FPS kaybettiren fakat bu özellik sayesinde daha akıcı bir görüntü elde etmemizi sağlayan bir teknoloji. Bu sebepten dolayı ben bunu 10 kullanıyorum. Son durumumuzu kontrol ettiğimizde şu anda 160 FPS civarlarında akıcı bir görüntü alıyoruz. Ekranı hareket ettirmeme rağmen FPS kaybım 150'nin altına düşmüyor. Sharpness özelliğinin FPS'e çok bir etkisi yok. Tamamen kişisel tercih. Ben 0.7 olarak alıştım. 0.7 kullanıyorum. Son olarak aşağıdaki bütün tikleri ben kaldırıyorum. Ekstra efekte ihtiyacım yok. Dediğim gibi ben FPS oyunu olarak baktığım için görsellikten yana değilim bu tarz oyunlarda. Bütün tikleri kaldırdıktan sonra son kez Shadow Quality kısmına gelmeden FPS'imi kontrol edeceğim. Gördüğünüz gibi şu anda 170 FPS civarında almaya başladım. Şimdi Texture Quality ile Shadow Quality'lerimizi düzeltip oyunumuzu kapatıp açtıktan sonraki final FPS'imize bakalım. Evet, Texture Quality'yi High'da kullanacağım. Fakat sisteminiz güçlü değilse low'a çekmenizi tavsiye ederim. Ben de RTX 3080 Ti olduğu için ben bu şekilde rahat davranabiliyorum.
Texture Quality'yi ben High'da kullanıyorum fakat sizin maksimum performans için Low'da kullanmanızı tavsiye ederim. Benim High'da kullanmamın tek sebebi ekran kartıma güveniyor olmam. Eğer sisteminizde işlemcinize güveniyorsanız Shadow Quality'yi Low'da kullanmanız gerekiyor. Eğer ekran kartınıza güveniyorsanız, VRAM'iniz yüksekse ekran kartınızdaki Medium'da kullanmanızı tavsiye ederim. Ben Medium'da kullanıyorum çünkü ekran kartıma daha çok güveniyorum. Burada dediğim gibi işlemciniz güçlüyse eğer Shadow Quality Low, ekran kartınız daha güçlüyse Shadow Quality'yi Medium'da kullanın. Texture Quality'yi de mümkün olunca Low'a alın. Bir tık yükseltip ekran kartınızı deneyebilirsiniz. Ama benim tavsiyem maksimum performans için Low'da kullanmanız olacak. Bu ayarları da kaydettikten sonra oyunu kapatıp açmamızı isteyecek sistem geçerli kılabilmek için. Oyunumuzu kapatıp açıp maksimum kaç FPS'e yükseldiğimizi görelim. Evet, oyuna tekrardan giriş yaptım. Gördüğünüz gibi şu anda 180 FPS alıyoruz. Oyunun akıcılığı çok yüksek. Ekranı hareket ettirdiğim takdirde bile 170 FPS altına gelmiyor. Yaklaşık 4 katlık bir artış yakalamış olduk. Şu an ayarlar görselini ben ekrana tekrardan vereceğim son final halini. Bu noktada bu ayarlarla beraber 4 katlık performans artışı ben kendi sistemimde aldım. Size de canlı olarak gösterdim bunu. Tabii ki bu sizin donanımınıza bağlı olarak aynı oranda olmayacaktır ya da aynı FPS'te olmayacaktır. Fakat muhakkak FPS artışı yakalayacaksınız. Herhangi bir sorunuz olursa ya da anlayamadığınız bir kısım olursa, yardıma ihtiyacınız olduğunu düşünüyorsanız bana Discord üzerinden ulaşabilirsiniz ya da yorumlarda belirtebilirsiniz. Hepinize iyi oyunlar dilerim.